Almanya'da 2024'te, tırnak içinde söyleyeceğim, Krank Yapanların Sayısında Rekor kırıldı. Almanya geçen yıl hastalık iznine ayrılan işçi sayısında Avrupa'nın diğer bütün ülkelerine açık ara fark attı.
Almanya'da hastalık raporları tarihi bir zirveye ulaştı. Bu sayının ülkenin 2024 yılında yeniden bir resesyona sürüklenmesine neden olabileceği iddia ediliyor. Son dönemlerde çalışanların hastalık izni alma sıklığı artarken bu durumun sebeplerinden biri de yeni bir bildirim sisteminin devreye girmesi olarak görülüyor. Şirketler de bu duruma tepkili. Allianz CEO'su Oliver Bitte, yüksek hastalık raporları nedeniyle Alman ekonomisinin geçen yıl %0,3 oranında küçüldüğünü, bunun yerine %0,5 oranında bir büyüme kaydedilebileceğini belirtti. DHL Group'un baş doktoru Andreas Tautz, Almanya'nın Avrupa'da en yüksek hastalık raporlarına sahip ülke olduğunu, hatta bazı Avrupa ülkelerine göre iki kat fazla olduğunu söyledi.